Canlarım selam. Umarım çok çok iyisinizdir. İki gözümün çiçekleri, nerede kaldık? Bağlı gen, bağımsız gen muhabbetinde ki bu çok önemli. Crossing over'ın varlığına göre soru değişiyor. Crossing over'ın yokluğuna göre soru değişiyor. Cevaplar değişiyor. Çünkü crossing over parça değişimi. Onun olduğu yerde kalıtsal çeşitliliğin artmasını bekleriz. Sorularda nerelere dikkat etmeliyiz? Ve bunların detaylarını hadi gelin birlikte eğlenerek öğrenelim. Gelsin. Kıymetli arkadaşlarım, bağımsız gene şöyle bir baktığımızda iki ya da daha fazla genin farklı kromozomlar üzerinde bulunması durumu. Kanka bak, farklı kromozomlar üzerinde olacak. Aynı kromozom değil. Adı üstünde bağımsız gen. Örneğine şöyle bir baktığımızda büyük A küçük A, büyük B küçük B genotipindeki genler bağımsız gösterilmiştir diyor. Bakalım sevgili arkadaşım, bu bir kromozom, bu da ikinci kromozom. Bir kromozom üzerinde A geni, bir kromozom üzerinde B geni var. Bunların bağımsız olduğunu gösteren bir yapıdır. O zaman kocaman yazıyorum buraya. Bunlar bağımsız genlerdir. Peki şimdi geldim dostum, şuraya bakıyorum bağlı gen muhabbetine. İki ya da daha fazla genin fark etmiyor. Aynı kromozom üzerinde bulunması durumu. Bak buraya çok dikkat ediyorsun. Bu sefer bunları aynı kromozom üzerine yazmalıyız. Geliyorum. A ve B farklı kromozom üzerinde mi? Hayır. Burada bir tane kromozom var. A geni ve B geni. İki veya daha fazla gen fark etmiyor. Aynı kromozom üzerinde yer alıyor mu? Evet hocam. O zaman biz buna dostum ne diyebiliriz? Bağlı gen diyebiliriz. Şimdi hadi gelin bir tane örnek yapalım sizinle birlikte. Bize demiş ki büyük A büyük A, büyük B küçük B, büyük D küçük D, küçük E küçük E genotipinde A ve D genleri bağlı, diğer genler ise bağımsızdır. O zaman benim A ve D genlerini aynı kromozom üzerine yazmam gerekir hocam. Harikasın. Bir tane kromozom çizdim. A ve D genini karşısına yazdım. Peki karşısındaki genlerin ne olduğunu nasıl bulacağım? Hocam bakıyorum. A'nın yanında ne var? Büyük A. Hemen büyük A'yı da buraya bağlıyorum. Otomatik olarak o da bağlı oluyor. Çünkü karşılığındaki olması gerekir. Şimdi geliyorum. Hocam küçük D'yi bağladım. Karşılığında büyük D var. Büyük D'yi de buraya bağlamış olduğum iki gözümün çiçekleri. Sıra geldim neredeyim? Bakın bize demiş ki diğer genler bağımsızdır. Ay şurası beni rahatsız etti. Çekeyim şöyle. Heh, tamam. Şimdi bakalım. Şurası ayrı bir kromozom. Burası ayrı bir kromozom kanka. Diğerlerine bakıyorum. Diğer genler o bağımsız. Geldim. B'yi ve E'yi diğer kromozomlar üzerine eklemiş oldum. Şu alana geliyorum. Hemen buraya nur topu gibi bunlar Bağlı gen. Şuralara geliyorum dostum. Şöyle yazıyorum. Bunlar bağımsız gen gösterimini ifade edecek. Süpersiniz. Devam edelim. Hadi bakalım gamet bulma. Aa, Çiğdem Hoca bize bunu hücre bölünmesinde öğretmişti. Harikasın dostum. Gamet bulma olayına baktığımızda analar hatırlayın iken yani diploiddi. Ve bunlar ancak ve ancak mayoz bölünme geçirerek sevgili arkadaşlar analarını kaybediyorlardı. Hücre kalıyordu elimizde. Bunlar da haploid yapıları oluşturuyordu. Şuraya da hemen haploidi ekledik, iki gözümün çiçekleri. Şimdi bakıyoruz dostlar. O zaman yumurta ana hücresi iken, sperm ana hücresi iken, yumurta hücresi N, sperm hücresi N yapıya sahiptir. Burada peki gametler nelerdir? Kıymetli arkadaşlarım hatırlayın. Şunlara ise biz ne demiştik? Gamet demiştik. Hemen şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Bunları alıyorum kanka. Şu alta bunlar gamettir diye ekliyorum. Süpersiniz. Şimdi geldim. Bağımsız genlerde gamet bulmak. Bağımsız genlerde gamet bulurken homozigot ve heterozigot durumunu göz önüne almalıyız. Bak tane tane anlatıyorum. Homozigot durumunda gamet çeşidi bulmaya bakalım. Kanka homozigot ne demekti? Arı saf döl demekti. Tamam, süpersin. Peki iki gözümün çiçeği büyük A büyük A, büyük B büyük B genotipinde kaç çeşit gamet oluşur? Hocam şöyle bakıyorum. Burası homozigot. Hocam şuraya bakıyorum. Burası da homozigot. Peki o zaman ben burada 2 üzeri n formülünü kullanmalıyım. 2 üzeri n formülünde gamet çeşidini bulmak için tüm sorularda kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ama burada homozigot ve heterozigot durumuna dikkat etmeniz lazım. Çünkü buradaki n yapı heterozigot birey sayısını ifade eder. Şimdi şu örneğe bakıyorum. Büyük A büyük A, küçük b küçük b. Hocam burada homozigot var, heterozigot yok ki. Harikasın. Yoksa o zaman nedir? Sıfırdır. Hemen 2'nin üzerine sıfırımı ekliyorum. 2 üzeri 0 matematiksel olarak sevgili arkadaşlar 1'e eşittir. Buradan şunu diyor bize. Bir çeşit gamet oluşur. Peki hocam nasıl bir çeşit gamet oluşur? Kanka hatırla. Burası diploid bir canlı. Şimdi biz bundan gamet oluşturacağız. Büyük A büyük A torbası ve küçük b küçük b torbası var. Büyük A büyük A torbasından her daim büyük A. Küçük b küçük b torbasından her daim küçük b gelecek. O zaman ne oldu kanka? Ah, bunları birleştirdin. Senin eline büyük A küçük b gametini vermiş oldu. Peki devam ediyoruz, geldim. Şimdi bir de heterozigot durumunda. Hocam işim kolay. Heterozigotları say. 2 üzeri n'den yerine yaz. Olay bitsin. Bu kadar basit. Şimdi bakıyoruz dostlar. Geldim şu alana bakıyorum. Büyük A küçük a, büyük B büyük B, büyük D küçük d genotipinde genler bağımsızdır diyor. Yine bağımsız genler üzerinde çalışıyoruz zaten.
Kaç çeşit gamet oluşur? Hocam hemen 2 üzeri n formülü işler. Burada bakıyorum. Büyük A küçük A ve büyük D küçük D heterozigot. Ama büyük B büyük B. Oo hocam burası homozigot olmaz. Bunu alamam. O zaman kaç tane oldu kanka sayalım. 1, 2. 2 gözümün çiçeği 2 üzeri 2'den cevabımızın ne olmasını bekleriz? Tabii ki de 4 tane çeşit oluşabilme özelliğine sahip olacak. Tabii bunları da yine diğerinde olduğu gibi tek tek yazabiliriz. Mesela buradan büyük A gelsin, buradan büyük B gelsin, buradan büyük D gelmiş olabilir. Ya da sevgili arkadaşlar şuradan küçük A gelsin, diğerinden büyük B gelsin, diğerinden küçük D gelmiş olsun. Bak iki tane yazdım. Sonra küçük A gelmiş olabilir. Yine büyük B geliyor, değişmiyor. Bu sefer küçük d olabilir. Aynısını yazdık. O zaman büyük D'yi getirebiliriz. Geldim yine küçük a olsun, büyük B olsun sevgili arkadaşlar. Yine burada büyük D'nin de geldiğini söyleyebilirim. Bakın size tek tek 1, 2, 3, 4. 4 tane gamet çeşidini de burada bulmuş oldum sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi biz burada bağımsız genlerde iş yaptık. Bağımsız ne demekti? Farklı yönde etki eden yapıların ayrı kromozomlar üzerinde bulunması bağımsız. Bir de eğer işin içine bağlı gen girerse, yani aynı kromozom üzerinde olacaklar. Bir de sevgili arkadaşlar bağlı genlerde crossing over olayı da var. Crossing over varsa 2 üzeri n formülüyle tıpkı bağımsızda olduğu gibi çözebiliriz. Yine buradaki n heterozigot birey sayısını ifade eder. Crossing over yoksa kanka işte o zaman işler değişkenlik gösteriyor. Önce biz bağlı karakterleri bulacağız. Bağlı karakterleri bir karakter gibi değerlendireceğiz. Sonra da bağımsızlar arasından da homozigotları eleyip melez olan yani heterozigot bireyleri işleme dahil edeceğiz sevgili arkadaşlar. Bunu da örnekler üzerinde daha net bir şekilde görmüş olacağız. Bize ne diyor bak, crossing over varsa bağlı genleri bir karakter gibi değerlendir ve melez sayısını takip et. Şimdi bunun cümlesel olarak ben de hiçbir manası olmadı hocam diyorsun. Evet sana katılıyorum ama sakin. Örneklerin üzerinden çok rahat bu kısmı öğrenmiş olacağız. Hadi gelin soru çözerek şu bağlı gen, bağımsız gen muhabbetini, crossing over olma, olmama muhabbetini daha net bir şekilde öğrenelim. Şimdi kanka şöyle düşün. Elimizde diyelim ki bizim şu şekilde genotipli bir birey var ve genleri bağımsızdır diyor. Zaten bağımsızsa her bir ayrı kromozom üzerinde olacak. A'yı, B'yi, E'yi ayrı kromozomlar üzerine yazalım. A'yı ayrı kromozom, E'yi ayrı kromozom, B'yi ayrı kromozom üzerine yazmışım. Bana diyor ki oluşabilecek gamet çeşidi sayısı. Ben bunu hangi formülle buluyordum hocam? 2 üzeri n. 2 üzeri n'de heterozigotları sayıyorum. Hocam burası heterozigot, burası heterozigot ama burası homozigot alamam. 2 üzeri 2'den hop nur Topu gibi 4 gametin oluştuğunu söyleyebilirim. Peki bana burada bir şey soruyor. Nedir? ABE gametinin oluşma oranını bulunuz diyor. Peki iki gözümün çiçeği, ben buradan ABE gametini nasıl bulabilirim? İşte tek tek hadi gelin bağımsızda değerlendirmesini yapalım. Eğer ki büyük A küçük A genotipi varsa şayet büyük A'nın gelme ihtimali 1 bölü 2'dir. Küçük A'nın gelme ihtimali 1 bölü 2'dir. Burayı bir torba olarak düşünüyorum. Bu torbanın içerisine elime attığımda A'nın gelme ihtimali de 1 bölü 2, küçük A'nın da gelme ihtimali 1 bölü 2. Başka alan yok. Başka bir harflendirme yok. Onun için 1 bölü 2, 1 bölü 2 paylaşırlar. Peki şuraya geldiniz. Sadece küçük b var. O zaman sadece küçük b gelecektir. Buraya geliyorsunuz. Ya büyük E gelecek 1 bölü 2 oranında ya da küçük e gelecek 1 bölü 2 oranında. Benden hangi gameti istiyordu? Büyük A, B, E gametinin oluşma olasılığını. Hadi bakalım büyük A neydi? 1 bölü 2. Yazdım kanka. Geldim. Küçük B, o 1. Tamam. İki gözümün çiçeği küçük E'yi soruyor. 1 bölü 2. Şimdi bunları çarptığım zaman elime nur topu gibi 1 bölü 4'ü vermiş oluyor. Peki mesela şöyle bir gamet gelebilir miydi? Bakalım. Şu boşluğa yazayım sevgili arkadaşlar. Büyük A ya da şöyle büyük A'yı vermiş. Küçük A, küçük B, büyük E gametinin oluşma olasılığına bakalım. Küçük A'nın oluşma olasılığı geldi 1 bölü 2. Küçük B'nin oluşma olasılığı 1. Büyük E'nin oluşma olasılığı 1 bölü 2. Cevap hocam yine 1 bölü 4 oldu. Hocam niye payda hep 4? Çünkü 4 çeşit gamet olduğu için. Süper. Buradan yakaladık. Peki devam ediyorum. Bakın geldim. Bana şöyle demiş olsaydı. Ya büyük A, büyük B, küçük E. Böyle bir gametin oluşma olasılığı. Kanka bakıyorum 1 bölü 2 var mı? Var. Peki büyük B gameti var mı? Torbanın içerisinde böyle bir şey yok ki. Buna 1 bölü 2 ya da 1 yazamam. O zaman cevabım burada 0. Çünkü B diye büyük B diye bir şey yok. B var ama küçük B'si var. O zaman buraya 0 ekledim. Bir de buraya neyi ekledim? 1 bölü 2 ekledim. Cevabım hop 0 oldu. Çünkü böyle bir gametin oluşma olasılığı yok. Torbanda ne varsa onu elde edersin. Buradan bu yorumu çok rahat çıkarabiliyoruz. Devam ettim. Bakın birazcık daha bağlı gen, bağımsız gen, crossing over, olma, olmama durumuna göre bayağı karışık bir soru verdim. Şimdi tek tek değerlendirelim. Bize demiş ki soruda büyük A, küçük A, büyük B, büyük B, büyük E, küçük E, büyük K, küçük K, büyük L, büyük L genotipli bir canlıda A ile K ve E ile küçük E ile büyük L genleri bağlı. Diğer genler ise bağımsız. Şimdi ben şöyle bağlıları hep renklendiririm soruyu çözerken. A, K, L, ve E. Bunları renklendirdim. Geriye kalan kısım sadece B'nin bağımsız olduğunu görüyorum hocam. Şimdi o zaman ben hemen ilk işim bana crossover oversız'a geçmeden önce ilk işim bunları kromozom üzerinde göstermek olmalı. Kromozomlarımı tek tek çiziyorum sevgili arkadaşlar. Ve bakın sizin için zamandan kazanmak adına çözümleri de ekledim. A ve K bağlı. O zaman A ve K'yı bir kromozom üzerine ekledim. Ve bunun karşılığında A'nın yanında küçük A var. Küçük A'yı karşısına. K'nın yanında küçük K var. Sevgili arkadaşlar şunu küçük K diye düzeltelim. Küçük K olacak. Peki geldim. E kısmındayım. E ve L bağlı. E ve L'yi bağladım aynı kromozom üzerine. Hemen E'nin yanında ne var? Büyük E. Bunu buraya bağladım. L'nin yanında da büyük L var. Bunu da buraya ekledim. Bunlar bağlı genler. Geriye zaten sadece B kaldı. B de homozigot durumunda. Büyük B, büyük B'yi de buraya eklemiş oldum. Peki bana crossing over'lı kaç gamet oluşur derse ben size ne dedim? Bağlı bağımsız dikkate almanıza gerek yok. 2 üzeri n formülü burada crossing over'lı da işler. Çünkü o heterozigot birey sayısını verir ve çeşitliliği sağlar. O zaman burada heterozigot bireyleri sayayım hocam. Heterozigot bireyleri saydığım zaman burada 1, 2, 3 tane var. Şunu alamıyorum çünkü bu homozigot. Bunu alamıyorum çünkü bu homozigot. Heterozigot bireyleri aldığımda 1, 2, 3, 2 üzeri 3'ten 8 çeşit oluşabildiğini ifade edebilirim. Peki crossing over'sız dediği zaman işte bu zaman işler değişiyor. Hemen şu cümleyi hatırlamamız lazım. Hatırlayacağımız cümle ise şurası sevgili arkadaşlar. Hani bakın şurada size vermiştim ya. Şu. Crossing over yoksa bağlı genleri bir karakter gibi değerlendir ve melez sayısını takip et diyor. Hadi gelin bağlı genleri bir karakter gibi değerlendirelim. Bunlar bağlı değil miydi? A, K, E, L bunlar bağlı. Bağlıları alın size bir karakter. Değerlendirdim. Şurası da bir karakter. Çünkü E nereye giderse bu da oraya gidecek. Öyle olduğu için crossing over'sız bunlar bağlı hareket edecek. Crossing over olmuş olsaydı parça değişimi olurdu. Ama B'ye geliyorum. B homozigot. Bize diyor ki melez sayısını takip et. Yani heterozigot birey ara diyor. Eğer bu küçük B olmuş olsaydı onu da alırdım bir tane diye. Ama küçük B olmadığı için, büyük B olduğu için ve homozigot olduğu için bunu saf dışı bırakıyorum. Bir karakter buradan, ikinci karakter buradan, 2 üzeri 2'den yine 4 çeşit gamet oluştu. Peki <clears throat> şuraya bak bakalım. Crossing over'sız kaç çeşit gamet oluşuyor? 4. Peki crossing over'lı kaç çeşit gamet oluşuyor? 8. Bakın soruya bakın. Aynı soru. Değişen herhangi bir şey yok. Crossing over'ın burada çeşitliliğe katkı sağladığını net bir şekilde de görmüş oluyoruz iki gözümün çiçekleri.
Sırada kromozom haritaları var. Bir kromozom boyunca yer alan genlerin düzenli sırasının gösterimi. Yani kromozom üzerinde o genlerin rekombinasyon frekanslarını buluyoruz burada. Hadi gelin nasıl olacak? Mesela bir soru üzerinden değerlendirelim. Bize demiş ki A ile B arasındaki rekombinasyon frekansı %15. B ile C arasındaki rekombinasyon frekansı %10. A ile C arasında rekombinasyon frekansı %5. Bu genlerin kromozom üzerindeki dizilimi nasıl olmalıdır diyor. Kanka ne yapacaksın biliyor musun? En uzaktan başla. Ben bakıyorum burada en uzak olan birbirine A ile B. Çünkü %15 farklılık var. C de demek ki bunların arasında bir yerde yer alıyor. O zaman A ile B'yi çizip buradaki aralığı 15 olarak alacağım. C'yi de ikisinin ortasına alacağım. Bu frekanslardan bunu yakaladım. Şimdi kromozom üzerinde çiziyorum. Bakın A ile B arası hop geldim 15. Peki bunu yakaladım hocam. Sonra size ne dedim? A ile B arasında C var. C B'ye mi daha yakın, A'ya mı daha yakın? Geliyorum. A ile C arası %5. B ile C arası %10. Demek ki C A'ya daha yakın bir vaziyette. O zaman hemen C'yi buraya çiziyorum. A'ya daha yakın. Burası %5. Sonrasında C ile B arasına da %10 kalıyor zaten. Zaten bu ikisini topladığınız zaman %15'i yakalamamız gerekecek. Bu soruyu kromozom üzerinde çok rahatlıkla doğru bir şekilde gösterdiğimi gösteren bir ifade. Ama her zaman bu kadar basit bir frekans oranı vermeyebilir. Hatta bu tarz bir soru da gelmeyebilir ama sevgili arkadaşlar yine de ben vermekte fayda görüyorum bu alanı. Şimdi bakalım dostlar, aynı kromozom üzerinde bulunan A, B, C bu sefer 3. yapıda girmiş D genleri arasındaki crossing over ihtimalleri verilmiş. Oo, bir sürü rekombinasyon frekansı var. Peki Çiğdem Hoca ne dedi? Önce en uzak olanı al. En uzak yine kimmiş hocam? Bu sefer A ve C birbirine en uzak. Hemen bunu yakaladım. Onun hemen akabinde A ve B'nin %15 olduğunu görüyorum hocam. Azalarak devam etti. Şurada 14'ü yakaladım. 10, sonra da 5'i görüyorum. O zaman şurayı şöyle bir alayım sevgili arkadaşlar. Görseli kopyalayıp getirip buraya yapıştırayım. Şimdi bakın. Tek tek değerlendirerek gidelim. Kıymetli arkadaşlarım, A ve C birbirine en uzak mıydı? Evet hocam. Peki bize burayı kaç vermişti? %24 vermişti. Bizim toplamda burayı yakalamamız gerekiyor ve ona göre düzenleyeceğiz. Şimdi B'ye bakalım. B A'ya mı daha yakın yoksa C'ye mi? B'ye bakıyorum. B ile C arası 9. Sanki C'ye daha yakın. A'ya bakıyorum 15. O zaman C'nin birazcık uzağına 9 birim gerisine B'yi buraya eklemiş oluyorum sevgili arkadaşlar. Sonra A ile B arasının da kaç olduğunu biliyorum, 15. Demek ki bu frekans aralığının da 15 olduğunu buraya çok net bir şekilde eklemiş oluyorum. Şimdi ben bunu yazdım. Bunu yazdım sevgili arkadaşlar. Sonrasında şunu da belirttim.
B, C'yi de belirttim. Bunların hepsini buldum. Bakın şurada, şurada ve şurada da kendim çizerek anlattım. 9 birim. Şurayı da buraya eklemiş oldum. Peki sevgili arkadaşlar, A ile D arası ne kadar? O zaman A ile D arasında şu aralığa da hocam 10 birimi bırakıyorum. Burası gitti. B ile D arasını da hocam şuraya 5 birimi bıraktım. Burası da gitti. En son C ile D arası kaldı. Zaten hocam D'yi buraya yerleştirdikten sonra B'yi de ortaya almıştım. Zaten bu alanda bakın 9 ile 5'i topladığımda 14'e denk geldiğini bulmuş oluyorum. Yani böyle bul kara al para. O misal sevgili arkadaşlar, tek tek tane tane bu alanları çok rahat ekleyebilirsiniz. Peki iki gözümün çiçekleri. Bu şekilde bağlı gen, bağımsız gen mevzusunu noktalamış oluyoruz. Bir sonraki videomuzda Mendel'in ilkeleri ve uygulamalarını göreceğiz. Çaprazlamaları anlatacağım. Mendel'in genetiğine uyan ve uymayan kısımlardan bahsedeceğim. Bakın kalıtımda tane tane ilerlemek en büyük olayım. Normalde sevgili arkadaşlar okullarda yaklaşık 2 ayda anlatılan bir konu, çok uzun bir konu. Sizi sıkmadan, kafanızı çok karıştırmadan günlük 20 dakikalık videolarla olayı çok rahat bitirebiliriz. Normalde 2 videom 40 dakika. 40 dakika bir video mu izlemek yoksa 20 dakika bir video izleyip sıkılmadan öğrenmek mi? Benim için B seçeneği daha büyük baskın sevgili arkadaşlar. O zaman eğlenerek biyoloji öğrenmeye devam edelim iki gözümün çiçekleri. Bir sonraki videoda Mendel ilkeleriyle yolumuza devam ediyoruz.